Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere Avusturya Milli Futbol Takımı'nın geçmişteki başarılarından bahsedeceğiz. Avusturya Milli Futbol Takımı bin dokuz yüz otuzlarda tam on sekiz yıl boyunca Avusturya Milli Takımı'nın hocalığını yapmış. Hugo Messi yönetim, yönetiminde on dört maç boyunca yenilgi yüzü görmeyen takım, Josef Simstik ve Matthias Sindelar gibi oyuncuların katkılarıyla bin dokuz yüz otuz dört FIFA Dünya Kupası'nın yarı finalinde ev sahibi ve daha sonra şampiyonluğa ulaşacak İtalya'yı bir sıfır mağlup oldu. Üçüncülük maçında Almanya'ya üç iki mağlup olan Avusturya turnuvayı dördüncü sırada tamamladı. bin dokuz yüz otuz sekiz FIFA Dünya Kupası'nda da katılma hakkı kazanan Avusturya on iki Mart bin dokuz yüz otuz sekizdeki ilhak dolayısıyla Nazi Almanyası ile birleşmesinden ötürü turnuvadan çekildi. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından katıldığı bin dokuz yüz elli dört FIFA Dünya Kupası'nın çeyrek finalinde ev sahibi İsviçre'yi yedi beş mağlup eden Avusturya, kupa tarihinin en gollü maçını oynamıştır. Bu maçtan sonra yarı finalde Almanya'ya altı bir mağlup olan Avusturya, kupa tarihindeki en ağır Dünya Kupası mağlubiyetini almıştır. Üçüncülük maçında ise Uruguay'ı üç bir mağlup eden Avusturya'nın ülke tarihindeki en iyi derecesi bu kupada aldığı üçüncülük olmuştur. bin dokuz yüz seksen iki FIFA Dünya Kupası'nda ise ilk iki maçını kazanan Avusturya, grubun son maçında Almanya ile karşı karşıya geldi. Beraberlik veya Avusturya galibiyetinin Almanları, Almanya'nın üç farklı galibiyetinin de Avusturya'yı turnuva dışına iteceği maçta her iki takıma da yarayan ve gruptaki Cezayir'i turnuva dışına iten skorlar bir veya iki farklı Almanya galibiyetidir. Almanlar Hrubesch'in golüyle bir sıfır öne geçtikten sonra kalan seksen dakikayı Almanca konuşan yirmi iki adam arasında pas yaparak bitirince oynanan bu maç büyük bir tepki çekti. Bu maç sonra FIFA gruplarındaki son maçların aynı saatte başlamasına karar verildi. Avusturya'nın son sahne aldığı Dünya Kupası ise bin dokuz yüz doksan sekiz FIFA Dünya Kupası oldu. Takım grup maçlarında iki beraberlik bir mağlubiyet aldı ve attığı üç gol de doksanıncı dakikada geldi. Grupta İtalya'ya iki bir kaybettikleri son maçta Andreas Herzog milli takımın kupadaki kırk üçüncü ve son golünü kaydetmiştir. Avusturya sonuncusu bin dokuz yüz doksan sekizde olmak üzere yedi kez Dünya Kupası'nda mücadele etti. Avrupa Şampiyonası'nda ise ilk kez İsviçre ile birlikte ev sahipliği yaptığı iki bin sekizde katıldı.
İlk maçını on iki Ekim bin dokuz yüz iki yılında oynayan Avusturya Milli Futbol Takımı Macaristan'ı kendi evinde beş sıfır mağlup etmiştir. En farklı galibiyeti ise otuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Malta'ya karşı dokuz sıfırlık bir skorla elde etmiştir. En farklı mağlubiyeti ise sekiz Haziran bin dokuz yüz sekiz yılında İngiltere Avusturya'yı on bire bir yenmiştir. Avusturya milli takımını hep birlikte inceledik. Teşekkürler.